Moda koyundaki eşsiz konumunda bir asrın izlerini ve geleceğe dair umutları taşıyan Moda Deniz Kulübü doksan yıllık serüveninde hep modern Türkiye'nin kuruluş ideallerini ve deniz tutkusunu bir araya getirdi. Bu uzun yolculuk Ulu Önder Atatürk'ün ilhamı ve direktifiyle Celal Bayar'ın liderliğinde başladı. Osmanlı'nın küllerinden doğan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaş bir toplum yaratma çabasının sembolü haline geldi. Deniz sevgisi, deniz sporlarına özendirme ve çağdaş yaşam ülküsünü özenle sonraki nesillere aktardı. Atatürk'ün önderliğinde modern Türkiye'nin temelleri atılırken ilk deniz kulübünün yer seçiminde Moda semtinin batılı yüzü ve kültürel dokusu öne çıktı. Moda Deniz Kulübü'nün kurulmasındaki amaç, deniz sporlarının teşvik edilmesinin yanı sıra denizci ulusların bağımsız, güçlü ve çağdaş olabildiklerini bilen Atatürk'ün denizciliğin Türk'ün büyük milli ülküsü olması düşüncesini yaygınlaştırmaktı. Atatürk tarafından devlet başkanlarının ve önemli misafirlerin Moda Deniz Kulübü'nde ağırlanmaları dünyaya verilen bir mesajdı. Türkler denizci ve çağdaş bir ulus olma yolunda ilerlemektedirler. Bu ülkü ve ilkelerle kurulan Moda Deniz Kulübü tüm İstanbul'a denizciliğin ve yatçılığın keyfini yaşatırken daima Cumhuriyet'in modern yaşam anlayışını simgelemeyi hedefledi. Denizle iç içe bir yaşam biçimi, Cumhuriyet'in ruhunu ve kentli yaşam kültürünün yükselişini simgeleyen bir hayat tarzıyla bütünleşti. Moda Deniz Kulübü kendini sürekli yeniledi. Toplumsal gelişmelere ve değişen üye beklentilerine uyum sağlayarak denizcilik ve yatçılık alanında önemli desteklere imza attı. Genç nesillere çağdaş yaşamın, özgüvenin ve dayanışmanın örneği sunulurken yelken sporuna özendirme çalışmaları birçok uluslararası başarıya imza atan yelkenci gençlerin ufkunu açtı. bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında ülkemizi temsil eden üyelerimiz ve Modalı gençler Demir Turgut, Harun Ülman, Behzat Baydar ve Şeref Birgen'den alınan bayrak doksan yıl boyunca heyecanla taşındı. Moda Deniz Kulübü bugün denizi sevdirmek ve farkındalık yaratmak amacıyla üyeleri ve çocukları için temel yelken ve yatçılık eğitimleri düzenlemeye devam ediyor. Denizcilik fakültelerinde eğitim gören gençlere düzenli burs veriyor. Moda Deniz Kulübü bugün imkanları sınırlı genç yeteneklerin gelişmesine ve denizciliğe olan ilgilerinin artmasına katkıda bulunuyor. Moda Deniz Kulübü bugün mali, idari ve kurumsal yapısıyla yelken camiasına ve sosyal yaşama örnek teşkil ediyor. Moda Deniz Kulübü bugün etik kuralları, kalite politikaları ve kurumsal yönetim ilkelerine uyumuyla kendi alanında adil, şeffaf, hesap verebilir ve sorumluluk sahibi yönetimin simgesi olmuştur.
Şimdi Moda Deniz Kulübü doksan yıllık köklü geçmişin getirdiği deneyimle ikinci yüzyılına doğru emin adımlarla yelken açıyor. Atatürk'ün ilhamıyla doğan bu büyük serüven, deniz tutkusunu ve çağdaş yaşam biçimini gelecek nesillere aktarmak için yoluna devam ediyor. Moda Deniz Kulübü, Ulu Önder Atatürk'ün en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ne ve devrimlerine sıkı sıkıya bağlı çizgisinden ödün vermeden geleceğe emin adımlarla yürüyor. Moda Deniz Kulübü, doksan yıllık bir onur, doksan yıldır geleceğe açılan umut dolu bir penceredir.